Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bir ayet, bir hadis-i şerif, bir de fetva e, konulu bugünkü sohbetimizin konusu kürtaj yapmanın ve yaptırmanın dini hükmü nedir? Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi yüz elli birinci ayet-i kerimede Ey Habibim de ki gelin Rabbinizin size neleri haram kıldığını okuyayım mı? Okuyayım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anne babaya iyilik edin. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Biz sizin de onların da rızkını veririz. İşte bu ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu kürtaj yapmanın, e, fakirlik korkusuyla çocukları öldürmenin veya kız erkek demekle çocukları aldırmak asla caiz olmadığını bizlere söylüyor değerli kardeşlerim. Bununla alakalı Halid bin Velid radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kıyamette en şiddetli azap görecekler insanlara en çok işkence edenlerdir. E tabi bu işkencelerin en büyüğü de nedir? Anne karnındaki çocuğun ölümüne sebep olmak, onu bile bile isteyerek herhangi bir özrü sebep yokken aldırmaktır değerli kardeşlerim. Pekala, dinimizce kürtaj yaptırmak caiz midir? İnsan hayatının korunması İslam dininin beş temel ilke ve amacından biridir. Zira en şerefli varlık olan insanoğlu saygındır ve dokunulmazdır. İnsanın yaşama hakkı erkek spermi ile kadın yumurtasının birleştiği ve döllenmenin başladığı andan itibaren Allah tarafından verilmiş temel bir hak olup artık bunu bu safhadan itibaren anne baba da dahil hiçbir kimsenin bu hakka müdahale etmesine izin verilmemiştir. Buna göre annenin hayatının korunması gibi haklı ve kesin bir zaruret olmaksızın gebeliğe son vermek, kürtaj yaptırmak asla caiz değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.